Edebiyat nedir? Bunu bir öğrenelim. Şimdi farklı tanımlar var edebiyatın ne olduğuyla ilgili. Aslında 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinde bu AYT kısmından bu bölüm var. Şöyle var. E, edebiyatın ne olduğunu bilerek başlamak gerekiyor. Edebiyat hakkında şunlar söylenebilir. Olay, düşünce, duygu, hayallerin dil aracılığıyla yazılı veya sözlü olarak biçimlendirilmesidir denilir. Yani edebiyat açısından böyle bir tanım yapılabilir. Peki farklı tanımlar var mı? Farklı tanımlar var. Burada da görüyoruz zaten. Edebiyat kişinin duygu ve düşüncelerini kendine özgü bir dil kullanarak estetik kurallar çerçevesinde yazılı ve sözlü olarak dile getirmesidir demiş. Şimdi ilk tanımda tamam olay, duygu, düşünce var, hayal var ama ilk tanımdan eksik olarak burada dil aracılığıyla dememiş. Fazla olarak baktığımızda da mesela estetik kurallar çerçevesinde demiş. Yani hoşa gidecek tarzda demiş. Böyle bir fark var. Demek ki her tanım eksik ya da fazla bir şekilde kendini gösteriyor burada. Üçüncü bir tanım daha görelim. Tabii bunlarla sınırlı değil. Pek çok tanım var. Onları değerlendirmek gerekiyor ama yani biz bu kadarını aldık. 2-3 örnekleme aldık. Olay, düşünce, duygu, hayalleri dil aracılığıyla estetik bir şekilde ifade etme sanatıdır demiş. Edebiyat açısından böyle bir tanım vermiş. Peki bunları birleştirirsek, bu üç tanımı birleştirirsek şöyle bir sonuca ulaşabiliriz. Şöyle bir sonuca ulaşabiliriz. Edebiyat, duygu, düşünce, ilgi, istek veya hayallerin. Bak, ilgi, istek veya hayallerin. Demek ki edebiyat burada ne anlatıyor? Edebiyat insana ait ya da topluma ait duygu, düşünce, ilgi, istek veya hayalleri anlatıyor. Peki bunu yapmış olması edebiyat olduğunu gösterir mi? Göstermez, yetmez. Ya ne yapması lazım? Şöyle yapması lazım. Yazılı veya sözlü olarak bunu anlatması gerekiyor.
Yazılı veya sözlü olarak. Peki şimdi edebiyat oldu mu? Yani bunları anlatan herhangi bir kaynak edebi bir eser meydana getirmiş olur mu? Yine olmaz. Yani bir insanın düşüncelerini dile getirmesi onu edebi kaynak yapmaz. Ben Türk dili ve edebiyatı dersini çok seviyorum. İşte Türkçe dersini çok seviyorum dedim ama edebi ürün meydana geldi mi? Veya biriniz dedi böyle bir düşünceyi ortaya koydu. Oldu mu? Olmadı. Olmadı. Niye olmadı? Çünkü bu bizde herhangi bir tekrar tekrar izleme, tekrar tekrar bakma, tekrar tekrar okuma gibi herhangi bir durum ortaya çıkarmadı da ondan. Yani ne demek istiyoruz? Estetik haz uyandırmadı. Yazılı veya sözlü olarak, yani dili kullanarak anlattık ama estetik haz uyandıracak şekilde anlatmadık. Dolayısıyla eksik kalan bölümde şöyle tamamlayalım. Estetik haz uyandıracak ya da hoşa gidecek şekilde anlatılmasıdır diyeceğiz. Evet. Edebiyatın tanımı bu. Tekrarlayalım. Duygu, düşünce, ilgi, istek veya hayalleri yazılı veya sözlü olarak, bak yazılı veya sözlü olarak estetik haz uyandıracak şekilde anlatılmasıdır ya da anlatılması sanatıdır diyeceğiz. Edebiyatın tanımı bu şekilde verilebilir. Peki, artık edebiyatın ne olduğunu biliyoruz. Edebiyat nedir sorusuna bu şekilde cevap verebiliriz. Edebiyatın tanımı bu. Peki, şimdi tabii burada e, edebiyatın tanımını gördük. Yani edebiyatın ne olduğunu artık biliyoruz. Bunlarla ilgili bir çalışma yazdım diye hatırlıyorum ders notunda. Edebiyatın tanımı etkinliği yazmıştım. Bir de edebiyatın tanımıyla ilgili e, test yazdım. Bir kısa ama 5 soruluk ama olsun. Vaktim ancak ona yetti. E, ilerleyen zamanlarda yine daha fazla soru da çözeceğiz tabii ki. Edebiyatın tanımı böyle. Evet, şimdi Şöyle bir etkinlik yapalım. Şöyle görünüyor mu çocuklar? 5 ile mesela A, B, C, D, E şeklinde. Diğeri 5 madde.
Evet, kavramlar var hocam, tanımlar var.
Bende görünüyor.
Görünüyor.
Efendim?
Kavramlar var, tanımlar olacak şekilde.
Evet hocam.
Evet. Evet, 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 evet. Şimdi burada kavramlar neler? Edebiyat, sanat, estetik, dil, edebi eser. Şimdi kavramlarımız bunlar. Tanımlara bakıyoruz. Bunlarla eşleştirmeye çalışacağız. Şimdi birinci tanımı oku bakayım bir. Birinci tanımı oku bakayım bir Alpan.
İnsanlarda güzel duygular uyandıran, yaratıcı ve özgün anlatıma sahip yazılı ya da sözlü ürün.
Heh. Peki ne olabilir yukarıdaki kavramlardan bu?
Edebi eserler mi?
Edebi eser mi olur, olsun diyorsun? Bu kavramın ne olduğunu.
Yani bunu anlama olayı bir dakika, sanat sözlü de olabilir.
Evet.
Edebi eserler de hangisi olacak?
Dur bakalım.
Ha, bir dakika.
Ama ürün bir ürün ortaya çıkmış ama bak sözlü ürün edebi eser olur tabii. Doğru söylüyorsun. Edebi eser olur. Çünkü artık özgün anlatıma sahip yazılı ya da sözlü olan bir ürün ortaya çıkmış. Yani kitap gibi düşünün. Ürün yani kitap haline gelmiş. Dolayısıyla bire E diyelim. Biri şöyle E ile eşleştirelim. Yani edebi eser bir şeklinde olacak. Yani bir numara E ile eşleşecek. Şöyle 2, 3, 4, 5 olarak yazayım. Peki Taha, sen de şu ikinci maddeyi bir oku bakayım.
Güzel duygular uyandırma amacı güden insan etkinliği diyor hocam.
Hı,
Sanat.
güzel. Sanat. Tabii. Sanat olacak. Yani B maddesi olacak. Devam. Alpan. Üçü oku bakayım.
Duyguların ve düşüncelerin sözlü ya da yazılı olarak ifade edildiği araç edebiyat olabilir mi? Veya dil de olabilir.
Yok, araç şimdi araç.
Araç olarak dil kullanılır.
Ha, dil tabii.
Edebiyat.
Evet. Araç deyince iş değişti bak. Dil oldu. Araç derse dil olur. Dil aracılığıyla yapılıyor ya, yazılı ve sözlü olarak anlatılıyordu. Bu nedenle dil diyeceğiz hemen. Duygu düşünceleri anlatırken yazılı ve sözlü olarak anlatıyoruz ya, işte o dil. Dili kullanıyoruz yani o yüzden hemen 3'e burada D yazacağız. Evet. Devam edelim. 4'ü okuyalım.
Taha sendeydik herhalde.
Evet hocam. Güzel olanı ve güzel konu edinen felsefe dalı hocam, estetik.
Hı hı. Evet. O da yani 4'e C diyeceğiz. Evet, burada açıkta zaten kaldı. Olay duygu, düşüncelerin dil aracılığıyla biçimlendirilmiş özgün anlatımı. Ben farklı tanımlar görelim diye yazdık bu özellikleri. O da edebiyat olacak. Bunu söyleyeceğiz. Peki, bu şekilde değerlendirmiş olduk. Şimdi bir de boşluk doldurma yazmıştık. Onunla ilgili de bir çalışma yapalım. Bu boşlukları da hemen doldurmaya çalışalım. Yine burada da 5 madde yazdık. Peki. Burada edebiyat, duygu, sanat, dil, estetik kavramları var. Bunlarla eşleştireceğiz. Şimdi birinci maddeyi bir okuyalım. Alpan.
Boşlukta onunla okuyayım. Edebiyat nokta nokta ve düşünceleri sözlü ya da yazılı olarak ifade eder. Duygu ve düşünceleri.
Hı hı. Yani duygu ve düşünceleri e, yazılı veya sözlü ifade edilmesidir diyeceğiz. Peki ikinciye bakıyoruz Taha.
Edebiyatın temel malzemesi dildir hocam.
Evet, çünkü yazılı veya sözlü olarak ifade edeceksek burada neyi kullanacağız? Dili kullanacağız. Dolayısıyla burada edebiyatın temel malzemesi ne oluyor? Dil oluyor. Hemen buraya ekliyoruz dil ifadesini. Bu tanımların farklı yorumlanmasıyla ilgili bir kavramlar ortaya çıkıyor. Yani bunlar mesela sanatı aldık. Yani edebiyat nedir? Bir sanat dalıdır. Peki nasıl bir sanat dalıdır? Yazılı ve sözlü olarak yani dilin kullanıldığı bir sanat dalıdır. Buradan doğal bir sonuç olarak edebiyatın temel malzemesi dildir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki bunu söylemiş olduk. Hemen e, orada üçüncü madde var, ona da bakalım.
Nokta nokta insanın kendini ifade etme ihtiyacından doğmuştur. Hocam buraya dil daha uygun olmaz mı? Edebiyat mı yoksa?
Yok şöyle aslında sanatın insanın kendini ifade etme amacından ya da ihtiyacından doğduğunu burada vurgulamak gerekiyor. Şöyle düşünelim. Burada şey mutlaka görmüşsünüzdür değil mi? Ya da aşinasınızdır. Mağara resimlerini biliyorsunuz değil mi? Mağara resimlerinde aslında oradaki problem e, ya da işte yaşananların aslında anlatılmak istenmesi.
Hı hı.
İnsan her zaman bir şeyleri ya çizerek ya da söyleyerek anlatma ihtiyacı hissetmiştir. Böyle bir durum söz konusudur. Şimdi bu tabii ki e, Mağaralarda yani insanların aslında yaşayıp bir şekilde kendini korunaklı bulduğu bir mağaralarda orada yaşadıklarını e, yaş, yazdığı ya da onları görsel olarak ortaya koyduğu bir şey var. Bir ortam aslında mağaralar. Burada tabii ki farklı teoriler var. Bunlardan ortaya çıktı diyen var. Yine dilin ortaya çıkışıyla ilgili insanların çıkarmış olduğu seslerden olduğu söylenen var. Mesela yansıma kuramı vardır. Ya da e, ünlem kuramı yine vardır. İşte meslek kuramı vardır. Yani dilin ortaya çıkışıyla ilgili kuramlara baktığımızda. Yani insanlar bir arada toplanıyordu ve bir iş yapıyorlardı. Yani meslek yapıyorlardı kendilerince. Hani ona meslek demiyorlar tabii ama ya atıyorum işte sen getireceksin şu taşı şuraya koyacaksın. Yapacağın iş bu. Bunları yaparken çıkarmış olduğu seslerden dil doğmuştur, yayılmıştır diyen kuramlar var. Yani farklı özelliklerde de olsa burada aslında ihtiyaç şu. İnsan bir şekilde kendini ifade etmek zorunda. Bu nedenle de dil ortaya çıkar ve bu dilin ortaya çıkışı da tabii ki sanatı yine geliştirir. Yani aslında sanat insanın kendini ifade etme ihtiyacından ortaya çıkmıştır dememiz gerekiyor. Peki, üçüncü boşluğa o zaman sanat yazacağız. Peki, dördüncü maddeye bakalım. Evet. Kimde? Taha sendeyiz.
Ee, kavramı edebi eserlerde güzellik duygusunu ifade eder.
Evet, mesela duygu, evet estetik.
Estetik mi hocam?
Duygu, dil, sanat, estetik, edebiyat kavramları kalmıştı. Burada da estetik, güzellik duygusu varsa estetik vardır. Son olarak edebiyat bilimin, şey bilimin diyorum, bireyin ve toplumun duygularını yansıtan yazılı bir sanat dalıdır. O da edebiyat şeklinde ortaya konulacak. Yani 5 edebiyat, 4 estetik şeklinde ortaya konulacak. Peki. Kısa cevaplı da bir soru yazdık burada. Şöyle, sorumuz şu. Edebiyatın diğer sanat dallarından acaba farkı nedir? Yani o sınıflama neye göre yapılmalı? Ya da ne şekilde değerlendirilir? Şöyle bakalım.
Az önce de söyledik zaten edebiyat dili kullanarak yapılan bir sanattır. Edebiyatı dili temeli alan bir sanat dalıdır. Burada diğer sanat dallarına baktığımız, örneğin bir resim düşünelim. Burada resim nasıl? Görsel ya da işte müzik nasıl? İşitsel. Hal böyle olunca bazı ürünler, bazı sanat dalları görsel, bazısı işitsel, bazısı karma, mesela tiyatro gibi. Bunlarla ortaya çıkıyor. Ama edebiyat neyi kullanıyor? Edebiyat dili kullanıyor. Bu ne katar? Anlatım gücü ortaya koyar ve derinlik açısından da farklılık göstermesini sağlar. Yani edebiyatın dili kullanması ve yeri geldiğinde mecazları kullanması, yan anlamlar kullanması, imgeler, çağrışımlar, açık iletiler, örtük iletiler kullanması burada neyi ortaya çıkarır? Tabii ki anlam derinliğini ortaya çıkarır. Peki, şöyle bir tartışma sorusu yazdık ya da yorumlama sorusu yazdık. Edebiyat toplumun aynasıdır sözünden ne anlıyorsunuz? Şimdi edebiyat içinde bulunulan toplumu anlatır. Yani toplumda yaşayan insanların duygularını, düşüncelerini, ilgi, istek veya hayallerini ya da tüm bunların, yani insanların ve insan topluluklarının, toplumların yaşadıkları olayları eserlerine yansıtır. Yani o zaman toplumda olan bitenler de edebiyata konu olabilir mi? Ya da biz bir edebi ürün aracılığıyla toplumda ne var ne yoksa öğrenebilir miyiz? İşte bunu katar. Yani edebiyat toplumu anlatır, edebiyat toplumun aynasıdır. Bu şekilde yorumlayacağız. Evet, burada başka sorumuz yok. Biraz şey yapalım. Seçenekli soru çözelim. Seçenekli soru. Evet. Hemen ilk soruya bakalım. Alpan bir çöz bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi edebiyatın temel özelliklerinden biri değildir? Duygu, düşünce ve hayalleri estetik bir şekilde ifade edilmesidir. Sanat amacı gider, bilimsel gerçekleri nesnel biçimde sunar. Hem sözlü hem yazılı olabilir, estetik zevk kazandırma amaçlar. Bilimsel gerçekler bunlar makale tarzı şeyler hocam. Buna bilimsel der veya onlar edebiyattan sayılıyor mu? Ben sayılmıyor diyebilir miyim?
Yok, onlar olmaz. Şöyle olmaz. Zaten bilimsel gerçekleri nesnel biçimde sunsa edebiyatın amacı olmaz. Edebiyat özneldir. Yani kişilerin o yorumuna ihtiyaç duyar. Dolayısıyla burada bilimsel gerçekleri ancak dediğin gibi makale tarzında ya da açıklayıcı anlatım yapan herhangi bir paragraf meydana getirebilir ya da bu böyle bir ürün meydana getirebilir. Ama bilimsel kesinlik esastır diyemeyiz. Öznellik söz konusudur edebiyatta. Bu nedenle e, bir Ceyhan olacak. Burada soru köklerine dikkat edin. Değildir'i soruyor. Peki. İkiye bakıyoruz. Taha ikiyi çöz bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi edebiyatın tanımına uyumludur? Olayların yalnızca kronolojik sırayla aktarıldığı bilim dalıdır. Hayır. Sadece yazı olarak duygu düşüncenin aktarıldığı sanat dalıdır. Hayır. Estetik kaygı güdülmeyen oluşturulan yazılı metinler bütünüdür. Bu da hayır. Duygu ve düşüncelerin estetik biçimde sözlü ya da yazılı anlatılmasıdır. Deney ve gözlem yoluyla bilgi edinmeye amaçlayan bilim dalıdır. Hocam Denizli gibi duruyor.
Evet, deniz olacak çünkü şimdi edebiyatta sınırlama yoktur. Yalnızca kronolojik sıra dersek mesela şöyle olabilir. Atıyorum bir biyografi olabilir, otobiyografi ancak olabilir ama yani bütün ürünler öyle değildir. Yani olayları anlatacaksam yani kronolojik sıra diye bir şey söyleyemem. Ona bakarsanız geriye dönüş tekniği vardır. Yani olay anlatımında. Hani böyle bir şey olsa olmaz yani. Mümkün değil. Yani 9. sınıftan hatırlayın olay anlatımında ya da o işte kullanılan teknikler vardır. Yani adam orada kronolojik sırayla anlatamaz. Yani zaman akışı sırasıyla anlatamaz. Sadece yazılı değil sözlü edebiyat da vardır yani. O da olmaz. Estetik kaygı güdülmeden edebiyat olmaz. Deney gözlem yoluyla ancak makale yazarsın. Yani edebiyatta öyle bir şey olmaz. Cevabımız tabii ki Denizli olacak. Evet. Üçe bakalım.
Edebiyat aşağıdaki yönlerden hangisi sanatla olan bağını ortaya koyar? Gerçeklik ve nesnellik, sadece bilgi verme amacı, estetik değer taşıması, bilimsel yöntem kullanması, yalnızca tarihsel olayı aktarması, estetik değer taşıması.
Evet, estetik değer taşıması olacak. Çünkü edebiyat demek estetik değer demektir. Bunu söyleyelim. Aklımızda her zaman bu yer etsin. Peki. Dörde bakalım.
Taha.
Aşağıdakilerden hangisi edebiyatın kapsamına girmez diyor hocam. Roman, şiir, masal, biyoloji makalesi, hikaye hocam. Biyoloji makalesi sanırım.
Yani biyoloji makalesi yani bilimsel bir metin. Yani edebiyatın çalışma alanına girmez. Hani makale türü olarak girmez. Yani bir alıntı tabii yapabilirim ama yani onu alıp da nesnel bir anlatımla veremem. Bu nedenle tabii Denizli olacak. Diğerleri zaten edebiyatta kullanılan türler. Peki beşinci soruya da hemen bir bakalım. Alpan.
Edebiyat için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sözlü ve yazılı anlatım biçimlerini kapsar. Estetik zevke yönelen ürünler oluşturur. Bilimsel kesinlik her zaman esastır. Ceyhan hocam zaten. Duygu, düşünceleri ve hayaller işler, sanat amacıydır.
Evet, öznellik esasına dayanır ve farklı yorumlanabilecek. İşte az önce söyledik, imgelere, çağrışımlara, e, öznel anlatıma, örtük anlatıma dayalı bir sanat dalıdır diyeceğiz. Bunu yine söyleyeceğiz.